Değerli takipçiler, Eryaman Vaillant Kombi Bakım Onarım Servisi olarak öncelikle şöyle bir görün. Kombimizi paramparça yaptık. Şunları bir çekelim usta. Görmüş olduğunuz gibi kombimizin davlumbaz çıktı. Fan motoru çıktı, yıkandı. Bunları niçin anlatıyorum? Hani kışa girmeden kombi bakımımızı kime yaptırmamız lazım? Evimize güvenilir usta nasıl çağırmamız lazım? Eryaman Vaillant kombi servisi dediğimiz zaman reklamlar geliyor. Reklamın hangisi iyi, hangisi kötü? Bunu nasıl ayırt ederiz? Evinize gelen ustanın mesleki yeterlilik belgesini geç. Bugün parayı bir basıyorsun, onu alıyorsun, onda sıkıntı yok. Şu an bakkal bile dükkanı kapatıp mesleki yeterlilik belgesi alabiliyor. 60 yaşında amcanın mesleki yeterlilik belgesi var. Mesleki belgesi var demek her şey oluyor demek değil. Aradığınız zaman ulaşabiliyor musunuz? İş yeri faturası var mı? Sizlere referans gösterebiliyor mu? Akrabaları, amca çocukları hariç. Kombimizin görmüş olduğunuz gibi sizlere ısıyı veren birlör değerli takipçiler. Bu videoları mutlaka çok izleyin. Eryaman halkı bizim için tabii ki önemli. Her halk bizim için önemli. Şu an bu videoyu niçin Eryaman diye çektik? Ankara'da Etimesgut ilçesine bağlı olan bir Eryaman diyoruz. Çünkü Eryaman'da dediğimiz zaman zengin mühit gözüküyor. Sincan'da kira 500 bin liraysa burada 3000 4000 lira. Burada ne tutturursam cebime kar. Örnek Çayyolu'na servise gittiği zaman orada servis ücreti 100-150 tutturabildiğine. Çünkü Çayyolu'nda bir evin fiyatı 1,5-2 trilyon 3 trilyon değerli takipçiler. Bunlardan bilginiz olsun. Gözlerinizi, beyin ve algılarınızı mutlaka açın değerli takipçiler. Şurayı da bir yalandan silerken çek de müşterilerin gözünü bir boyayalım. Değerli takipçiler, biliyorsunuz Vaillant kombi kendi çapında güzel. Görmüş olduğumuz gibi yoğuşmalı kombi değil. Kombinin de içini size tanıtalım. Yerimiz bizim Ankara'da. Sağ tarafta gördüğünüz devir daim pompa motoru, görmüş olduğunuz plakalı eşanjörü, gaz valfi değerli takipçiler. Sıcak suyu açtığınız zaman akış türbünü, sensörler, Kalorifer sensörü değerli takipçiler. Görmüş olduğunuz sarı pirinç parça vaillant kombimizin 3 yollu sarı pirinç olan 3 yollu vanadır. Bu da siyah olan da 3 yollu vana motoru. Kırmızıyı gördüğünüz gibi değerli takipçiler 3 bar emniyeti. Yukarı tarafta hava sivicimiz var değerli takipçiler. Şunlar da kombinizi yaktığınız zaman sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 tane doğal gaz enjektörü var. O 16 tane doğal gaz enjektörü değerli takipçiler. Hemen şöyle gösterelim. Burada da aynı şekilde 16 tane enjektör karşılığı var. O enjektörlerden buralara gaz gelip o gaz buradaki gördüğünüz 16 tane birlerin aralarındaki hassasiyetleri, damarları görüyorsunuz. Buradan alev yanarak kombimizin şu ana eşanjör dediğimiz mekanizmanın içinden sıcak su dolanıyor. Buradan yatak odasına, banyoya, çocuk odasına gidiyor. Sıcak suyunuz da ona keza değerli takipçiler. Eryaman vaillant kombi özel değil, yetkili asla değil. Etkili servis Fatih Bank olarak hizmet vermekteyiz değerli takipçiler. Fatih Usta, ben vallahi sana da güvenmiyorum, ona da güvenmiyorum, şuna da güvenmiyorum. Ben gerçekten Vaillant'ın kendi yetkili servisine güvenmek istiyorum. Diğerleri de biz açıkladık Ebru Hanım, şu an aklınızda var mı Vaillant'ın? Telefonumuza mı kayıtlı, bir defterimize mi? Siz o esnada bakın, ben şöyle kendimi çekeyim. Hani biz burada tüketici aydınlatma olarak ekmeğimize taş hani yere gelirse koyarız koymayız. Önemli olan tüketici, ben yetkili servisten başka birine yaptırmam deyip Google'dan farklı numaralar arayıp yetkili servis diye evine çağırıyor. Buyurun.
0850 222 28 88.
Şimdi orayı bir daha okur musunuz? Bir saniye.
08
Vaillant'ın kendi yetkili servisi diyoruz. 0 Evet.
850 222 28 88 22 28 88 pardon.
222 28 88. Şu mu? 28 88.
Evet.
Bakalım kim çıkacak karşımıza?
Vaillant Çözüm Merkezi'ne hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Demek ki Vaillant'ın gerçek kurumsal Alman firmasının yetkili servisi bu. Şimdi bazen bu şekil ses tonuyla yanlış kayıtlar yapıp 444 veyahut da 850 numaralar verip evinize vaillant yetkili servisim diye gelebiliyor. Bakın, iyi günler vaillant servis diyebilir. İyi günler vaillant teknik servis. İyi günler vaillant falan amca servis diyebilir ama vaillant yetkili servisin bir numarası var. Onun için ya vaillant yetkili servis Güveniyorsanız bu sizin şahsi fikriniz. Ya Fatih Bank gibi etkili servis ya da mahalle arasında dükkanı olup evine, çoluğuna, çocuğuna ev, arsa, para, yani güzel idam hayat sürdürebilmesi için böyle güzel esnafları arayıp evinize çağırmanız sizin için daha da mantıklı olacaktır. Hoşça kalın, mutlu kalın.